Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şeyler. Evet arkadaşlar, az önce bildirim geldi. Neyse. Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi Ramazan'a özel bir video bu. Da, tamam anladık. Hı, neyse. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'a özel bir videomuz var. Bu arada oruç, oruç tutanlar var mı? Helal olsun oruç tut tutuyorsunuz. He, bu arada eğer karnınız açsa böyle böyle güzel bir sıcak uzun bir video içinizi ısıtabilir. Evet. Birazcık saçma bir kelime. Evet. Neyse. Yani e, e, şeyinizi unutun. Açlığınızı unutun. Ve bugün Box Beta oynayacağız. Evet arkadaşlar, karakterim güçsüz olabilir. Neyse, çalışıyorum ama ben. Vallahi Beta Box oyununu çok eskiden oynuyordum. Evet, çok eskiden oynuyordum. Ve tekrar e, oynuyorum. Evet. Tebrikler bana. Neyse. Neden tebrikler? Hmm, neyse. Hadi Beta Box açıl açıl. Box Beta mıydı? Ha, evet. Ee, bura, buraya geçelim. Yüklensin. Evet, yüklendi. Beta Boxy. Evet arkadaşlar, karakter nasıl olmuş? Fenerbahçe. Ya da ismini unuttum. Fenerbahçe de olabilir. Ama Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi sevenler var mı? He, bak bakın. Bu videoya beni niye öldürüyorsun kardeş? Geri. Bu beni yener. Oh. Kafamı kırdım. Evet arkadaşlar, öleceğimi biliyordum. Ya beni niye dövdün boşuna? O, bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, yalnız like atmazsanız size yumruk atarım he. Şaka şaka, biz kadar değiliz. Vallahi arkadaşlar. E, ne? Ben de burada Ramazan'ı Ramazan'a özel yazıyor sandım bir an ilk gördüm. Tövbe. Tövbe. A. Kardeşim ne yaptınız?
Ama bu adam kral. Durun. Boss bir yer arıyor. Kardeşim sana çaklat balak atacağım. Ama e, çok güçlü. Abi bu beni yener ya. Arkadaşlar hadi. Hadi arkadaşlar bana destek vermek için bu videoyu like atın. Ama like atmanız işe yaramaz. Çünkü bu aralar hiç like atmıyor. Oh, kırdı benim kafamı. Kafamı bucarttı. Evet arkadaşlar kafam çöktü galiba. <laughs> Şeyden dışarıya çıktım. Geri kaçız. Vur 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 abi vur vur. Oh. Geriye kaçmışsın. Helal olsun kardeşim. Sen benden para alırsın. Şu bama bama bama. Dur abi ben sana bir şey yapayım. Bom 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 saldır. Uf. Benden para kastım. Ama ben de para kastım. Abi sen gü güçlü müsün? Helal. Sen güçlüsün. Helal olsun. Güçlü müsün dedim. Hmm, da boş bir yer. Takım. Gelin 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 gelin. Ha, abi gel. Gelir misin abicim? Ka siyahlı. Ka kardeşim sen bu oyunu bilmiyorsun. Nereye gidiyor bu ya? Sakın. Hadi biri gelsin. Kardeşim gel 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 gel. Gel kardeşim gel. Neyse. <laughs> Ya gelmiyorlar. Ben gideyim mi? Gel gelin gelin gelin. Yes, let's go baby. Let's go baby. Neyse. Uf.
Öldüm. Hadi kardeşim be. Becerebilir. Öldüm. Sol sağ arka işten altı yumruk. Aa baba babama attım. Seyir öldüm. Ama arkadaşlar güçlü güçlü vuruşum var. He. Gel buraya, seni ağzını burnunu kıracağım. Saka saka. Yalnız arkadaşlar bu siklet değil. Aa bu sadece şey spor yani. Bari e, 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 kardeşim hadi becerebilir. Kardeş sen oynamaya mı bilmiyorsun? Kazandık mı? Evet arkadaşlar ben para aldım. Hmm. Evet arkadaşlar esnek. Kalabalığı heyecanlandır. Dokunma eldiven. Tamam. Dükkanda bir şeyler satın. Ama sıfır altınım var. Yumruk. Valla beni öldürürseniz hiç umurumda değil. Neyse. Neyse. Eldiven. Hmm. Acaba kırmızı benim en sevdiğim renk. Evet arkadaşlar, beynin en sevdiği renk.
Yalnız ya da ben bunu seçtim. Evet. Hmm, düşecek yer. Ahmetspeedx. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Evet, az önce müzik. Ama abone olmak en önemlisidir. Abi sen sağ kaçız, sol kaçız, kaçız yapamıyorum. Ya sol ka- seni yeneceğim. Hadi. Az kalsın yeniyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz like atın da destek alayım hadi. Uf, bana güçlü olsun aldı. Evet arkadaşlar da abone olmanız gerek yoksa süper. Oh, olmam az kalsın geliyordu. Evet arkadaşlar, çok daha fazla kişi like atmalı. Evet arkadaşlar, onu yenmek üzereyiz. Hadi arkadaşlar. Sol sağ arka sol bu. Ama. Uf. Ha, para kazandım. Elmas aldım. Tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, sizin desteğiniz gerekiyor bir tek. Abi yandık biz. Biz yandık. Yanmadık. Hadi arkadaşlar, like atmaya devam. Devam. Oo. Çok yakındık. Evet arkadaşlar, yine de yakındık ama bu benim için bir değer. Yine de teşekkürler.
İpucu bulmadığında blok sonucunda artar. Evet, ona ka... Evet arkadaşlar, yine de siz bana yardım ettiniz. Sağ olun. Sağ olun. Evet. Neyse kardeşim, ben seninle bir daha dövüşmem. Hayır, bir de daha fazla istiyor. Hayır, olmaz. Ol. Bir daha da al. Ah, hadi. Kaç run. Dı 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 kaç run. Dı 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 dı. Evet arkadaşlar, galiba ondan kaçmayı becerdim. Geliştir. Neyse. Evet arkadaşlar, ben birazcık çalışacağım. Evet arkadaşlar, durdurma ve sonra güçlenme. Evet arkadaşlar, az önce birisiyle dövüştüm. Ya yapma kardeşim. Evet arkadaşlar, güçleniyor. Evet arkadaşlar, az önce birisiyle takas yaptım. Hadi bozulmuş e, durdurma bozulmuştu o zaman üç, iki, boom. Evet arkadaşlar. Bakın. Boom. Mi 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 mi. Evet, az önce de. Evet arkadaşlar, bu bir oyun bug'ı değil. Dur, ben oyunun altında görebiliyor muyum yani? Evet arkadaşlar, kameraya bastım. Yok artık. Şu an istediğim her yere ışınlanarak gidebiliyorum. Ama e, her yere istediğim gibi gidebiliyorum. Neyse evet arkadaşlar, bu kadar yeterli, çalıştık artık. <laughs> Bir bak yasadı. <laughs> Böyle canımı doldurarak kas yapıyorum. Nasıl? Dur ben bir canımı doldurayım. Evet arkadaşlar canımı doldurdum. Tamam. Evet arkadaşlar bugün tekrar dövüşeceğiz. Bu son dövüştü. Ve evet arkadaşlar bu son dövüştü. O yüzden ne yapıyoruz? Biliyorsunuz arkadaşlar. Evet biliyorsunuz evet. Tabii ki arkanızı yaslanıp bundan sonra bütün videolarımı yemekle izlemenizi yemek izleme e, ye, neyse ya ben daha başka söyleyeyim. Yemekle izleyin çünkü çok daha güzel. Ama Ramazan var bugün. A, yani Ramazan Ramazan olduğu için bugün yemesini eder. Kardeşim biz de aynıyız. Bam bam. Gel buraya seni. Ay beni yen beni iki iki saniye için boyunca yendi. Aferin. Neredeyse aynıyız. Bum bum bum. Beni yeniyordu. Yendi bile. Yendi. Evet arkadaşlar. Sonra bum. Bum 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 bum. Yendim. Gel buraya. Acımayacağım sana. Nasıl kaçıyor benden? Vallahi arkadaşlar onun için kötü kötü dövüşeceğim. Bak sırf bunun onun için. Oh. Evet arkadaşlar bunu bilerek yaptım. Adam benim beni seviyorsa, benim videolarımı izliyorsa, beni tanıyorsa. Abicim sen işte. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu kaç kere söyledim acaba? Neyse e, kapalı kapalısınız böyle. O yüzden dedim. Yani normalde İstediğin zaman abonelikten de çıkabilirsin istersen. Şu an şimdi bile çıkabilirsin ama sen bilirsin. Senin bedenin, senin düşüncen ve sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Evet. Bye bye.